Sen de katıl. Sen de katıl. Sen de katıl. Sen de katıl. Evet, alkış. Sen de katıl. Sen de katıl. Sen de katıl.
Sen de katıl. Sen de katıl. Sen de katıl.
Alkış.
Şerife Baldöktü Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ni tebrik ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz. İkinci olan takımımız Yusuf Sarıbekir Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ni alkışlarla ödül
Sen de Katıl projesi kapsamında ben de voleybol turnuvasında yerimi aldım. Sen de katıl, sen de katıl, sen de katıl.
Sen de Katıl projesi kapsamında ben de voleybol takımında yerimi aldım.
Sen de Katıl projesinde ben de voleybol takımında yerimi aldım. Sen de katıl, sen de katıl, sen de katıl.
Sen de Katıl projesi kapsamında voleybol takımında yer aldım.
Okulumuz Sen de Katıl projesi kapsamında ben de voleybol takımı ve arkadaşlarımla bu projeye katıldım.
Okulumuzun başlattığı Sen de Katıl projesi kapsamında ben de voleybol takımında yerimi aldım.
Sen de Katıl projesi kapsamında voleybol takımına katıldım.
Sen de Katıl projesinde ben de voleybol takımındayım.
Okulumuzun başlattığı Sen de Katıl projesinde voleybol ve basketbol takımında yer aldım.
Okulumuzun başlattığı Sen de Katıl projesinde ben de voleybol takımında yer aldım.
Okulumuzun başlattığı Sen de Katıl projesinin basketbol takımında yer aldım.
Sen de Katıl projesinde ben de futbol takımında yer aldım.
Okulumuzun düzenlediği Sen de Katıl projesine öğretmenlerimiz desteğiyle katıldığım için mutlu duyuyoruz. Ben de futbol olarak takım arkadaşımla katıldım.
Evet arkadaşlar, okulumuzda beden öğretmenlerimiz tarafından Sen de Katıl adlı proje yerinde ben de kaleci olarak kendimi hazırladım ve yerime geçtim. Sizi de her branşta olmak üzere yanımızda bekliyoruz.
Bas! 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 Evet, bravo, bravo. Aferin kızım. Aferin kızım benim, güzel. Aferin.
Sen de Katıl projesinde, ben de bilek güreşinde yerimi aldım. Sizi de bekleriz.
Sen de Katıl projesine siz de katılın arkadaşlar.
Bas! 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 Evet, şimdi. Nasıl destek var ya?
Spor kulübümüzün başlattığı Sen de Katıl projesinde ben de bilek güreşinde yerimi aldım. Siz de katılın.
Çok güzel. Aferin kızım. Bravo. Aferin. Aldın. Ne oldu?
O çıkmadı abi. Bak vurmasaydı biliriz. Sen rahat ol.
Ready.
Bir uyarı daha ver.
Bir uyarı daha veriyorum sana.
Aynı anda yapıyoruz.
Komutu go'yu bekliyorsun. Ready go.
Bas, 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 bas.
Stop, stop, stop. Hayır. Faul. Bak,
Tamam. Hadi bir daha, bir daha, hadi, hadi kızım. Alacaksın bak. Alacaksın, alman lazım hadi. Tüm gücünü.
Ready go.
Bas! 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 Tüm gücün hadi. Evet. Evet. Bravo! Bravo kızım. Aferin kızım.
Sen de Katıl projesinde ben de bilek güreşindeyim. Sen de katıl.
Okulumuz spor kulübünün başlattığı Sen de Katıl projesinde ben de tekvando yerimi aldım. Hepinizi bekleriz.
Haydi meydan! Haydi meydan! Haydi meydan!
Çayır, Könye, Berçumbi.
Okulumuz spor kulübünün başlattığı Sen de Katıl etkinliğinde ben de tekvando grubunda yer alıyorum.
Sen de Katıl projesinde ben de masa tenisi takımında yerimi aldım. Siz de katılın. Sen de katıl, sen de katıl, sen de katıl.
Okulumuzun başlattığı Sen de Katıl projesi kapsamında ben de masa tenisinde yerimi aldım.
Okulumuzun başlattığı Sen de Katıl projesinde masa tenisi takımında ben de yerimi aldım.
Okulumuzun başlattığı Sen de Katıl projesinde ben de masa tenisinde yerimi aldım. Sen de katıl, sen de katıl, sen de katıl.
Özel sporcular masa tenisi takımında ben de yerimi aldım. Sen de katıl, sen de katıl, sen de katıl.
Özel sporcular masa tenisi takımı. Sen de katıl.
Sen de katıl, sen de katıl.
Sen de katıl, ben de masa tenisinin takımındayım.
Alırdım dünyayı dertlerimin yerine. Bıraktım geldim evimi geride. Adımı aldılar, kan karıştı terime. Demişti anam bana buzda olsan erime. Kaldırdım dünyayı da.
Okulumuzun başlattığı Sen de Katıl projesi kapsamında ben de halter takımındayım. Herkesi bekleriz.
Okulumuzun spor kulübünün başlattığı Sen de Katıl projesiyle halter takımında yerimi aldım.
Sen de Katıl projesinde biz de yerimizi aldık. Sen de katıl, sen de katıl, sen de katıl.
Okulumuzun başlattığı Sen de Katıl projesiyle halter takımında yerimizi aldık. Siz de katılın arkadaşlar.
Okulumuzun düzenlediği Sen de Katıl projesinden dolayı basketbol takımına katıldım.
Okulumuzun başlattığı Sen de Katıl projesinde okulumuzun basketbol takımında yer aldım. Sen de katıl.
Sen de Katıl projesinde biz de basketboldayız.
Sen de Katıl projesinde basketbol takımında ben de yerimi aldım. Sen de Katıl projesinde basketbol takımında ben de yerimi aldım.
Aferin gençler. Şimdi silkme hareketini yapıyoruz. Silkme. Aynı kiloyla.
Evet, Bengi inşallah geleceğin Avrupa Dünya Şampiyonu olacak. Bengi gel kızım, aferin, tebrik ediyorum. Alkışlıyoruz Bengi'yi. Evet, Yasin hemen takım.
Sen de katıl. Alkış.
Can we just make love? Now
Know that I'm stronger. Don't you see me in all black? Don't you cry like a baby?
Let's get down to business. Give you one more night, one more night to get.
Si lo pillo por la calle dice, brrr, si lo pillo por la disco dice, brrr.
When the sunshine will shine together, told you I'll be here forever. That
I'm not your friend or anything, damn. You think that you're the man.
I got you, moonlight, you're my starlight. I need you all night.
Love me, say that you love me, fool me, fool me, go on and fool
On my way to love you. Switching the positions for you. Kitchen and I'm in the bedroom. I don't need a
This is all we got. Dreaming about a revolution in our minds. This is all we got.
In my heart, I torture me, yeah. Lost my mind in your arms.
It's tricky to rock around, to rock around. That's right, on time. It's tricky. It's tricky, tricky, tricky.
Exactly why you light me up inside like the 4th of July. Whenever you're around.
Whooped it. Bitch, I'm outside of some movie. Huh. Blue cheese, I swear I'm addicted to blue cheese. I gotta stick to this paper like
Po du me këcy me ty, cha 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 cha. I know you gon' swalla la la. Hajde ti te one mama mama.
Я взлетаю, как ракета, для меня вся планета. Черно-белая кассета, детка, ты уже раздета. В темноте.
Так дайте пацанам посчитать потери. Суммы нули погибают на сцене. Снова один, прогуляюсь без тени. Заливаю лин, поцелуй.
I tried so hard and got so far, but in the end.
Aparentemente nada, Hawaii de vacaciones, mis feliz.